Icardi'nin bir paylaşımı var. Gülen Aslan herhalde bu dört ikilik skordan kaynaklı. Ufak bir yorumunuz olur mu? Size bırakıyorum.
Ya Icardi artık futbol oynayamadığı için tribüne oynuyor. Yapacak bir şey yok.
Çok kilo almış bu arada.
Adam ya kilo da aldı. Yani artık Icardi de E Y T'liye geçti.
Evet.
E Y T oldu. Çok iyi futbolcuydu ama o kiloları vermesi zor artık.
Bak Galatasaray taraftarı emin ol ona da acımaz. Gomis iki sene şampiyon yaptı hatırlayın. Biraz kilo aldı. Direkt yol. Ama tabii kar- karşı rakibinde bir başkan var, her sene şampiyon yapıyor. Ya Galatasaray Icardi'siz şampiyon oldu ya.
Evet.
Abi <laughs> lükse bakar mısın?
Osimhen'i çekti adam. Osimhen'i, Osimhen'i.
Ha. Ve gidiyor Osimhen'i alıyor yani Icardi sakatlanınca.
Bu, bu lig var ya uzun yıllardır Osimhen gibi yıldız görmedi.
Yok. Ya şu vizyon inanılmaz ya.
Yo.
Icardi yani yapar, yapar, niye yapmasın, ama o kiloları vermesi lazım, yoksa Galatasaray'da şu anki formuyla zor gözüküyor.
Evet. Doğru.
Yok.
Ee, iki tane transfer haberim var. İstiyorsanız bunu okuyayım.
Tabii.
Ee, kiralama formülüyle City'nin yıldızı Doku yazılmış. Kiralama formülüyle tekrar altını çizeyim. Bonservissiz bir Evet ve bonservissiz bir şekilde Jack Grealish adı yazılıyor ama ne, ne dersiniz, nasıl yorumlarsınız?
Doku. Jack Grealish Türkiye'de bozulur, tatile gelir. Dağıtır o herif. Uzak durun.
Bir bomba da ben veriyorum. Leroy Sané diyorum. Bak transfer,
Çalım diyorsun yani Batucan.
O zaman ben de ben de biz o zaman ben de vizyon katarak bir forvet diyorum Fenerbahçe'ye.
transferlerim beni biliyorsun. Tutar. Ver.
Mario Gomez.
Bak fark nasıl arttı.
Kezman hala Guiza pardon Guiza hala oynuyor biliyor musunuz arkadaşlar? kırk dört yaşında hala oynuyor.
Tabii canım, geçen yine gol atmış, aşırtma mı atmış kırk yaş.
Ee, Guiza geliyormuş falan diyormuş.
<laughs>
Yani ya Grealish biraz disiplinsiz bir oyuncu şimdi, şaka maka bir yana. Yani disiplin sorunu var bence. Ama Sané ya da Doku hamlesi gelir. Çünkü Galatasaray kenarda yani Barış Alper gidecek diye düşünüyorum. Çok net düşünüyorum bunu. Barış Alper giderse bir kenar alır Galatasaray. Net.
Katılıyorum ben de.
Doku falan Galatasaray değil mi?
Donk mu?
Doku Doku Galatasaray'dan bahsediyoruz değil mi?
Evet tabii canım. Fenerbahçe'nin transfer listesi şu an çok kabarık.
Hasan Ali Kaldırım.
Gündemdekiler inanılmaz.
Listede kimler var kim bilir.
Tabii tabii. Hasan Ali var. Sol bek çünkü biliyorsun sorun yaşıyoruz.
Sağ bekte Deniz Türüç var.
Deniz Türüç'ü tekrar sağ kenara düşünüyorlar. Bek, kenar.
Forvet'e de herhalde Vedat Muriç e, e, son emekliliğini bizde oynayabilir. Şu an vizyon bu. O yüzden Galatasaray, yani bu söylentiler çıktı. Hayal değil. Sen her sene ezeli rakibine altmış milyon euro Şampiyonlar Ligi değil mi? Ayak bastı parası verdirirsen Galatasaray çıtayı yükseltir. Bence bu transferlerden biri olabilir yani. İmkansız değil.
Evet. Ee, seçim konusunda birazcık değinmek istiyorum seçim konusuna. Ee, umarım seçim en, en kısa sürede olur.
Evet.
Bu- Bunlar benim tamamen kendi düşüncelerim, kendi fikirlerim. Ee, yani seçim tazelenmek demektir. Güven oyu almak önemlidir. Ee, umarım ki
Ya bu nasıl güven oyu alıyor? Anlamıyorum. Bu güven oyu nasıl veriyorlar buna hala ya?
evet,
Bir gün şu güven oyunu vereceklerden birini yayına alalım. Biz yedi senedir neyi görmüyoruz? Bize anlatsın ya.
evet.
Nasıl bir güven bu ya?
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Hani bence yönetim anlamında Ali Koç'un en bir şeyleri başarabildiği dönem bence bu dönem oldu. Ha, belki bana kızacaksınız şu anda ama geçmiş zamanda çok aşırı hatalar yaptığını düşündüğüm için bu dönem bence en az hatalı olduğu olarak sezon olarak değerlendiriyorum ben yani. En az hatalı.
Ya ben de bu seneyi yani Mourinho'ya da yazıyorum. Ama bundan önceki altı senenin hepsini Ali Koç'a yazdım.
Tabii. Tabii. Ona katılırım.
yüzde yüzdü.
Tabii tabii ona katılırım.
Bu sene Mourinho'nun da payı var.
Evet.
Ha ama ama başkan sendin.
Tabii.
Sensin.
Evet. Yani
Taktı bu adam. Geldi dedi ki Djiku Beka oynamayacak, Çağlar oynayacak.
hı hı. Evet.
Yok Szymański üç tane lazım. Israr etti hatalarda bu hoca.
Hı hı.
Sen uyaracaktın. Bak bugün gidiyorsun ofis gece on birde.
Tabii. Ya yetmişi yetmişe otuz olarak değerlendiriyorum ben de yani bu sene için.
Ben de seksene yirmi diyorum.
Hı hı. Furkan herhangi bir e, durup durup çok e, sert sıkıntılı bir şey.
Furkan yüzde yüz değil.